Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i anlayabilmemiz, Kur'an-ı Kerim'le yaşayabilmemiz, hatta Kur'an-ı Kerim hakikatlerini tebliğ edebilmemiz için Kur'an-ı Kerim'i güzel anlayan, Kur'an-ı Kerim'in getirdiği hakikatleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetiyle ve sahabe ve tabi'in döneminde yetişen müçtehit ve mücedditlerin izahıyla birleştirmek ve onların anlayışlarını bir araya getirmek suretiyle ancak mümkündür. Ben Kur'an-ı Kerim'i anlıyorum demek suretiyle kendi dar düşünce ve görüşüyle din namına hüküm vermek, böyle bir kişinin dinden nasibi olmadığını gösteren bir alamettir. Şimdi nasıl ki Kur'an-ı Kerim'de muhkem ve müteşabih ayetler vardır. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayeti kerimeler yoruma tabi değildir ve bunlar %90'ını teşkil etmektedir. Ancak müteşabih ayetler vardır ki bu da bütün asırlara hitap eden ayeti kerimelerdir ve bütün gelişmeleri ihtiva eden hükümleri içerisine alır. Dolayısıyla Kur'an'la ilgili araştırma yapmak, Kur'an-ı Mübin'deki ayeti kerimeleri indirilme sebepleri nelerdir? Niçin indirilmiştir? Hangi meseleyle irtibatı vardır? Ve alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o inzal buyurulan, indirilen o ayeti kerimelerden ne anlamıştır? Sahabeye nasıl anlatmıştır? Ve bu hususta Peygamberimiz Efendimizin izahı nedir? Bütün bunları bilmeden Kur'an-ı Kerim'i anlamamız mümkün değildir. O bakımdan bizim müçtehitlerin Kur'an'dan hüküm çıkarma yetkisi olan bu zatların içtihatlarından istifade etmek mecburiyeti doğar. Yani bir müçtehide göre şer'i delil neyse, bir müçtehide göre Kur'an'dan hüküm çıkarmak, ve Peygamber Efendimizin sünnetinden hüküm çıkarmak ve bunları delil olarak kabul etmek neyse, yani bir müçtehidin delili kitap ve sünnettir. Neyse kitap ve sünnet ilmine sahip olmayan avam tabakasının da bir müçtehidin verdiği fetvaya uymak aynen o hükümdedir. Yani nasıl ki bir müçtehidi Kur'an ve sünnet bağlar, bir avamı da müçtehitlerin verdiği fetva bağlar. Yani o da insandır, ben de insanım. O Kur'an'dan anlamışsa ben de böyle anladım demek suretiyle bir insanın Kur'an hakkında, Kur'an-ı Kerim'in yani derya gibi olan Kur'an hakikatlarından efendim doğru bir mana anlayabilmesi için içtihat yapacak bir güce sahip olması, eğer bu güce sahip değilse o zaman müçtehitlerin verdiği fetvalara uymak mecburiyeti vardır. Aksi takdirde istikameti kaybeder, istikamette gittiğini zanneder ama o yol onu ilahi azaba kadar götürebilir. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi kainat kitabında da içtihat vardır. Yani nasıl ki Kur'an mühendisleri, müçtehitler, mücedditler Kur'an'ın başına oturmak suretiyle o ayetleri didik dedik edip ta o ayeti kerime nazil olduktan günümüze kadar gelen bütün anlayışları tespit edip sahabe ve müçtehitlerin, her asırdaki alimlerin o ayeti kerimelere bakışlarını ve Efendimizin izahını nazara almak suretiyle günümüzde olan bir takım meselelerin ve olayların aydınlığa kavuşması hususunda gayret ederler, yeni hükümler çıkarırlar ve bizim hayat tarzımızı kolaylaştırırlar ise, kainat kitabında da bu şekilde içtihat vardır. Mesela biz göz deriz, gözümüzü kullanırız, gözümüzle bakarız ve görürüz. Ama göz nasıl görür? Gözün görmesi için neler lazım? Efendim gözdeki tabakalar nelerdir?
Efendim bir hastalık arız olduğu zaman nasıl tedavi edilir? Bütün bunlar da göz alimleri tarafından içtihat edilmek suretiyle gözle ilgili bilgi sahibi olup ve gözle meydana gelen arızaları ve hastalıkları tedavi ederler. Yani gözü bilmek ayrıdır. Gözün ne yaptığını bilmek ayrıdır. Ama gözün faaliyetlerini bilmek, çalışmasını bilmek ve göze zararlı olan şeyleri bilmek, gözü güzel kullanma ve gözü hastalıklardan emin kılıp tedavisini yapmak ayrı bir şeydir. Yani nasıl ki müçtehitler Kur'an'ın bir ayetiyle ilgili efendim derin bir tetebbuat yapmak suretiyle, inceleme yapmak suretiyle o ayeti kerimenin anlaşılmasına, insanların dini hayatının yaşamasında bir kolaylık sağlıyorlarsa, efendim fen ilimleri de kainat kitabının anlaşılıp insanların istifadesine sunulmasında içtihat yapıyorlar. Onlar da araştırıyor. İçtihat cehd etmek, çalışmak demek, zorlukları aşmak demek. İşte demek ki yani böyle Allah'ımızın, Cenab-ı Hakk'ın böyle bir kanunu vardır. Cenab-ı Hakk'ın iki kitabı var. Bir Kur'an-ı Kerim, bunu müçtehitlere, din alimlerine, Cenab-ı Hakk'ın insanlara vermiş olduğu akılla bu meselenin anlaşılmasını ve kavranmasını ortaya koyuyor, aklı çalıştırmayı emrediyor. Ve insanlar Allah'ın emirlerini anlamada daha kolay anlama ve idrak sahibi olup hayatlarına yansıtıyorlar. Fen alimleri de kainat kitabında tetebbu etmek suretiyle, çalışmak suretiyle, bir takım içtihatlar yapmak suretiyle insanların hayatını kolaylaştırabiliyorlar. Demek ki iki kitapta da içtihat vardır. Hem Kur'an-ı Kerim'de hem de kainat kitabında. İşte müçtehitler Kur'an-ı Kerim'de remzen veya işareten mevcut olan, işare olarak, tohum olarak, çekirdek olarak olan hükümleri genişletmek suretiyle Kur'an'dan ve sünnetten onların teferruatını bulup çıkarmak suretiyle insanlara, insanlık alemine, toplumların istifadesine sunmuşlardır.
Nitekim kainat kitabında bulunan gizli ve perdeli hakikatlarla da, bu kainat kitabında bulunan gizli ve perdeli hakikatler da ilgili fen alimlerince keşfedilmişlerdir. Yani onlar da içtihat yapmışlardır. Mesela göz profesörleri, göz alimleri gözle ilgili içtihat yapıp onun hakikatlerini nasıl ki anlamışlar ve anlatmışlarsa, kulak profesörleri de kulağı incelemişler, onunla ilgili hakikatleri anlamışlar, anlatmışlar, izah etmişler, insanların faydasına sunmuşlar. Hatta bunların tedavileriyle uğraşmışlar. Astronomi alimleri sema aleminden insanlık nasıl istifade edecektir? Bu hususta içtihat yapmışlar ve insanların semaya yükselmesine vesile olmuşlardır. Demek ki işte bu zatlar da kainat kitabının müfessir ve müçtehitleri hükmündedirler. Onlar da ne yapıyor? Fen alimleri de kainatı inceliyorlar, kainatı tefsir ediyorlar, kainattaki hakikatları didik didik etmek suretiyle insanlığın istifadesine sunuyorlar. Bir fende ehil olmayan kimselerin, o fenle ilgili ciddi tetebbuatı incelemesi, bilgisi olmayan kimselerin, o fennin ilim adamlarına tabi olmaları ve onların ortaya koyduğu eserlerden faydalanmaları aklın gereğidir. Yani akıl bunu gerektirir. Bir fende ehil olanların ortaya koyduğu gerçeklerden istifade etmek aklın gereğidir. Aynen bunun gibi avamın da Kur'an-ı Kerim'den çıkarılan hükümlerde müçtehitleri taklit etmeleri vaciptir. Yani nasıl ki bir göz doktorunun gözü incelemek suretiyle onunla ilgili bir hastalıkla onun tedavi şekillerini nazara verdikten sonra göz hastası olan birisi o doktorun tavsiyelerine yerine getirmek mecburidir ki tedavi olsun. Yani onun bilgisine kanaat etmek mecburiyetindedir. Aksi takdirde tedavi olamaz. Aynen bunun gibi dini sahada Kur'an'dan hakikatleri çıkarabilme, sünnetten hakikatleri çıkarabilme gücüne sahip olmayan insanın da bu sahada yetkili olan, etkili olan tetebbuatı olan, birikimi olan insanlardan istifade etmeleri, hatta ve hatta onları taklit etmeleri dinen vaciptir. Yani eğer taklit etmezse, onlardan dinini öğrenmezse, dinin gereğini ifa etmesi mümkün olmaz. İşte aklı başında olan bir insan, ben ancak kendi yaptığım uçağa binerim yahut kendi yaptığım bilgisayarı kullanırım veyahut da hastalığımı kendi bildiğim şeylere göre tedavi ederim. Bineceğim arabamı kendim yaparım. Giyeceğim elbiseyi kendim dikerim gibi ben müçtehitleri taklit yerine Kur'an ve hadisten kendim hüküm çıkarırım da diyemez. Nasıl ki kendi herkes uçak yapabilir mi? Öyleyse ben kendi yapmadığım uçağa binmem diyemediği gibi ben anlayamadığım meseleyi yaşayamam diyemez. Onu bilenden öğrenecek ve onu taklit edecek. Yani müçtehitleri taklit edecek. Kur'an ve hadisten çıkarılan hükümleri yaşamak mecburiyetindedir. Yani madem ki kendisinin buna gücü yetmiyor, hani nasıl ki işte biz gözümüzü anlamıyoruz, gözümüzü anlayana soruyoruz. Onun ortaya koyduğu hükümleri, onun tavsiyelerini nazara alıp onun tedavisine tabi oluyoruz ve bu şekilde gözümüzün sıhhat bulmasını sağlamış oluyoruz. Aynen bunun gibi sıhhatli bir dini hayat yaşamanın yolu da müçtehitlere kafa tutmak değil. Onlar da insandı, biz de insanız, biz de hüküm çıkarırız demek suretiyle istikameti kaybetmek değil, onlara tabi olmak esastır. O zaman bundan anlıyoruz ki Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkarabilmek, Allah'ın rızasına uygun olarak Kur'an-ı Kerim'i tatabbu etmek, incelemek bu ümmete en büyük bir lütuf ve ihsandır. Yani Kur'an-ı Kerim'i anlayacak, oradan hüküm çıkarabilecek bir akıl sahibi olabilmek, böyle bir ilim sahibi olmak ve bu hususta çalışmak ve gayret etmek büyük bir lütuf ve ihsandır. İnsanlar için büyük bir lütuftur Cenab-ı Hakk'ın böyle bir imkan ihsan etmesi ve Kur'an-ı Kerim'den bu hakikatleri çıkarabilecek bir akıl vermesi, ilim vermesi, ihsan etmesi, tavzif etmesi büyük bir lütuftur ve ihsandır.
Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de tevile, yani Kur'an'dan hüküm çıkarmaya, Kur'an ayetlerini açıklamaya açık olan hakikatları işaret ve remizlerle ümmetin alimlerine bırakmasının birçok hikmetleri vardır. Eğer Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetleri, bütün meseleleri, kıyamete kadar olacak bütün meseleleri anlatmış olsa idi, Kur'an-ı Kerim şu andakinin belki binlerce misli olacaktı ve buna da ulaşmak mümkün olmayacaktı. O bakımdan Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'deki hakikatleri işaretler halinde, remizler halinde ortaya koyuyor ve o yani çekirdek şeklinde, numune şeklinde ortaya koyuyor ve dolayısıyla toprağa atılan o çekirdeğin açılıp ağaç olduğu gibi, ağaç olduğunu gördüğümüz gibi o işaret veya remiz halinde olan Kur'an'daki bir hakikat da ehli tarafından açıldığı zaman şeriat dediğimiz hükümler ortaya çıkmış oluyor. Cenab-ı Hak bu tevile açık hükümleri eğer kesin bir şekilde bildirseydi, furuata ait bütün meseleler ve kainata kadar olacak bütün hadiseler farz ve vacip olurlar ve onlara muhalefet edenler helakete düşerlerdi. Yani ve akimus sala dediği gibi Cenab-ı Hak böyle dediği gibi diğer hükümleri de bu şekilde açık ve net söylemiş olsa idi, o zaman onları yapmak farz olur, vacip olur ve dolayısıyla bu hükümlere muhalefet edenler, bunları yerine getirmeyenler de felakete düşerlerdi, helak olurlardı yani. Dolayısıyla demek ki bu şekilde insanın yapacağı işlerin, farzların daha da artmaması, insanların gücü nispetinde olması için bu içtihattaki bir maksat ortaya çıkmış oluyor. Yani insanlara kolaylık olsun diye Cenab-ı Hak ne yapıyor? Bu neviden bir takım insanları tavzif etmiş oluyor ve dolayısıyla onlar farz ve vacip şeklinde olmuyorlar veyahut da efendim insanların dini mubini İslam'ı biraz daha rahat yaşamalarına imkan sağlamış oluyorlar. Diğer bir hikmet de Cenab-ı Hak içtihat meselesini açmakla İnsanlara böyle bir yetki vermekle ayet ve hadis-i şeriflerden şer'i hükümlerin çıkarılmasında akla da bir hisse vermiş. Böylece ümmeti, yani Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimizin ümmetini ve İslam alimlerini şereflendirmiştir. İlahi hediyelerin en müstesnası akıldır. Yani demek ki Cenab-ı Hak kitabının anlaşılması için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve getirdiği hükümlerin anlaşılması için aklını kullanacak, aklını Kur'an ve sünnete tabi etmek suretiyle inkişaf ettirecek bir takım insanları, ümmeti Muhammed'i ve ümmeti Muhammed'in ulemalarını, alimlerini şereflendirmiştir. Onlara hediye olarak keskin bir akıl ve nurlu kalpler vermiştir. Parlak kalpler vermiştir. Keskin akıl ve parlak kalplerle Kur'an hakikatlerini anlamışlar ve ciltlerle kitap yazmışlar ve bu kitaplar Kur'an için ayna olmuş, Kur'an'ı göstermiş, Kur'an'ı anlatmış, Kur'an hakikatlerini nazara vermiştir. Akıl, eşyanın, varlıkların hakikatlerini, akıl, kainatın sırlarını keşfeden ilahi bir nurdur. Latif ve şerefli bir cevherdir. Kur'an-ı Kerim'in en derin mana ve hakikatları ancak o akılla halledilir. Evet, akıl insana Cenab-ı Hakk'ın ihsanı, Cenab-ı Hakk'ın lütfu, Cenab-ı Hakk'ın inayeti, Cenab-ı Hakk'ın fazl ve kereminin en son mertebesidir. Demek ki aklı iyi kullanmak lazım. Bununla beraber insanlar akıl ve ilim noktasında aynı seviyede değillerdir. Onun da aklı var, benim de aklım var. Efendim, o uçak yaptı, ben de yaparım yok. O Kur'an'ı böyle anladı, öyleyse ben de anlarım. İmam-ı Azam da insandı, ben de insanım. Efendim, İmam Şafii de insandı, ben de insanım gibi bir mantık söz konusu değildir. Çünkü akıllar farklı. İnsanlar akıl ve ilim noktasında aynı seviyede değillerdir. İlmin mahiyeti bir olsa bile anlaşılması başka başkadır. Yani binlerce insan bir alimden, aynı hocadan, aynı dersi aldıkları halde Her birinin aldığı feyz ve irfan farklıdır. Kabiliyetleri farklı olduğu için her biri kendi istidadı nispetinde feyz ve marifete mazhar olur. Yani şöyle düşünelim, bir alimin 500 talebesi 500 de birbirinden farklıdır. Anlayışları farklıdır. Yahut da bir şeyhin bütün müritleri aynı değildir. Yani feyiz almak farklıdır. Hatta sahabeler bile böyledir. Bakın sahabelerin bazıları cennetle müjdelenmiş. Ama diğerleri için de Efendimiz benim yıldızlar gibidir diyor sahabelerim. Onlar da sahabe ama mesela şöyle düşünelim daha iyi anlamak için. Mesela Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Peygamberimizin sadakatini bayraklaştırmış. Hazreti Ömer adaletini bayraklaştırmış. Hazreti Osman hayasını bayraklaştırmış. Hazreti Ali ilmini bayraklaştırmış. Bakın her birinin Peygamberimizden istifadeleri farklı olmuştur. Aklı zayıf, fikri mahdut insanlar en açık şeylerde bile bir şey anlamazlar. Perdeli sırlara ve hakikatlere nüfuz etmek aklı kamilin vazifesidir. Bu sırları akıl ve şuurla keşfedemeyen insanın kazandığı malumatlar kafi derecede bir ilim olamaz. Dolayısıyla görüşmelerinde, tefekkür ettiği şeylerde noksanlık olur. Evet, ümmeti Muhammed içinde her ilim dalında birçok alimler, nice mütefennin, mütefekkir, mütekellim ve mutasavvıf yetiştiği halde içtihat mertebesine ulaşanların sayısı çok azdır. Alimler vardır, fenciler vardır, tefekkür edenler vardır, kelamcılar vardır, mutasavvıflar vardır ama içtihat mertebesine ulaşanların sayısı çok azdır. Yani her alim müçtehit olamamıştır. Her mütefennin müçtehit olamamıştır. Her mütefekkir müçtehit olamamıştır. Her mutasavvıf müçtehit olamamıştır. Çünkü içtihat mertebesine ulaşanların sayısı çok azdır. O çok daha yüksek bir mertebedir. İçtihada ait marifet ve ilmin sahası ve muhiti pek geniş ve pek derindir. Ve her gavvasın dalamayacağı bir deryadır. Her basar etmekle ve basiret sahibinin idrak edemeyeceği birçok katta ihtiva eden bir ummandır. Onun hakkaniyetini her akıl keşfedemez. O zaman demek ki bütün bunlardan anlıyoruz ki bizim müçtehitlere tabi olmamız, onların koyduğu hakikatlara, onların koyduğu hususlara riayet etmemiz ancak bizim istikamette gitmemize vesile olur. Aksi takdirde eğer biz onlara tebaiyet göstermezsek, onlara tabi olmazsak, onlardan istifade etmezsek, o zaman kitabı ve sünneti doğru anlayamayacağımız için bir takım sapık ideolojilerin peşine düşmüş olur. Hem dünya hem de ahiretimizi kaybederiz. Allah'a emanet olun sevgili.